Evet, ben 16.08.2023 tarihli deneyimimi anlatırken cep telefonumun kapasitesi yetmedi ve videomu kesti. İkinciye devam ediyorum. Denizin, yani bulunmuş olduğum tekneden atlıyorum. Kayaların üzerine çıkıyorum. Ruh rehberimle, ruh rehberim kayalara özellikle çok dikkat çektiriyor. Bir şeyler anlatıyor ve ben anlamıyorum. Veya da daha sonra dediğim gibi hafızamız siliniyor. Ve o arada o deniz öyle bir yükseliyor, öyle bir yükseliyor ki anlatamam size. O dalgalar insanları yutacak kadar yükseliyor ve ben tabii insanlara sesleniyorum. Hemen orayı terk edin, hemen sudan çıkın diyorum. İnsanlar da tabii panik anında tam böyle eğleniyor falan. Daha sonra oradan bağıran biri var. Beni de hemen algılayamıyorlar tabii. <clears throat> Daha sonra tabii deniz de yükseldikten sonra insanlar kaçışmaya başlıyor. Manyak bir şekilde insanlar kaçışmaya başlıyor ve insanlar kaçabilen kaçıyor, kıyılara çıkabilen çıkıyor, çıkamayanlar da çok maalesef üzücü bir şekilde suya kapılıyorlar. Ve ben bir şekil ruh rehberimi dinlerken aynı anda da insanları uyarmak için hala deli gibi sağa sola bağırırken çıkın çıkın terk edin, lütfen kıyıyı da terk edin, uzaklaşın gidin derken bulutlar içinde bir anda siyah bir tane helikopter çıkıyor. Ve bu helikopter, yanımdaki rehber bu helikopterin benim için geldiğini, beni almaya geldiklerini söylüyor. Bu tabii ki deneyimde. Ben de anlam veremiyorum. Niçin ben, neden ben diyorum. Bu kadar insan var. Bu insanlara yardım etmeliyiz diyorum. Yani kurtarabileceğimiz çok insan var diyorum. Artı annem ve ablam da teknede diyorum. Onları almadan olmaz diyorum. Onları da kurtarmam gerekiyor. Onlar için de ekstra bir çabaya girmeye çalışıyorum. Ama hiçbir şey benim elimde değil. O alanda hiçbir şey benim elimde değil. Ve ruh rehberim o helikopterde Cumhurbaşkanımızın da olduğunu söylüyor. Cumhurbaşkanı da alındı diyor. Sen de alınacaksın diyor. Gitmen gerekiyor. Senin gitmen gerekiyor. Aslında orada olanın sadece bir ön çalışma, bir öngörü, bir ön eğitim olduğunu anlatmaya çalışıyor. Ve o tam öyle söylerken ben de tabii ki itirazda olduğum için helikopter benim üzerime doğru geliyor ve bir anda bir ışık oluşuyor ve hortumlanmış gibi, yani böyle yukarı doğru çekilme hissiyatıyla birlikte, ışıkla birlikte yukarı çekildim ve tabii arkasını bilemiyorum. Sadece bildiğim şey arkadaşlar, Karadeniz, yani Karadeniz, bakın deniz kara olduğu için Karadeniz diyorum ama neresi hiç bilemiyorum. Yani Alanya olabilir, Antalya olabilir, dediğim gibi bu gerçekten Akdeniz olabilir, Karadeniz olabilir. Neresi asla bilemediğim ama olacağını büyük muhtemel diyebileceğim bir deniz faciası yaşanacak ve bu deniz o kadar yükselecek ki belki de bir sürü can kaybı yaşayacağız. Allah'ım korusun. İnşallah sadece rüyadır ve gerçekten de olmayacak bir şeydir. Ama ben gördüğüm depremlerin arkasından olduğunu gördüm. Hatta deprem günü kardeşimi aradım. Çantayı hazırlayın, bugün son gün, zaman doldu diyerek uyardım. Ve gerçekten de aynı gün depremin olduğu, aynı gece depremin olduğu ve bunun gibi çok öngörülerim olduğu için de tabii ki buna da kayıtsız kalamadım. Sadece bunu buraya arşivlemek için bırakıyorum. Dediğim gibi orası neresi onu bilmiyorum ama bir deniz çılgın gibi coşacak. Neden coşacak onu da bilemiyorum. Ama bunun da yine sonbahar ayları gibi düşünüyorum. Çünkü havanın, yani o yaşadığım deneyimin içindeki hava ve kardeşimin üzerinde, oğlumun üzerinde, benim ve ablamın üzerindeki kıyafetlerden böyle ortalama his edebiliyorum. Tam %100 bu diyemem. Hiçbir temasçı, hiçbir öngörücü, hiçbir eğitim alan belki de %100 diyemiyoruz. Çünkü biz kendimizle de savaşıyoruz. O yüzden de arşivlemek için buraya bırakıyorum. Bir de bunun dışında şuraya da özellikle değinmek istiyorum. Aramızda, bakın arkadaşlar, aramızda bugün insanlığın inanmak istemediği, bakın bugün insanların inanmak istemediği dünya dışı zeki varlık dediğimiz sistem ve bu sistemin üzerinde de daha da yüksek bir sistem olduğunu ve bizim de kanal bilgisi dediğimiz bu gerçeklikle birlikte ayrıca temas ve eğitim dediğimiz bu gerçeklikler var arkadaşlar. Ve ben bu yolda hem eğitim alan, bakın hem bir çalışma eğitimi alan, hem gireceğimiz devreye hazırlanan, çünkü bir sürü ruh, insanımızın, ruhların buna ihtiyacı olacak. Ve görevliler yetiştiriliyor. Siz bakın ister inanın ister inanmayın.
Bunun gibi panik anlarında, bunun gibi doğal afetlerde ve bunun gibi doğal afet diyorum, belki planlanmış ki belki de ben buraya bırakıyorum ama bu konularda fit olan insanlarımız, araştırma yapan insanlarımız bugün şeytani sistemin HAARP teknolojisini ve gerçekten uzaydan nokta atışı yangınlar yapıp depremler yaptığını çok iyi biliyor. Artık bu çağda kara cahil değiliz, hiçbirimiz değiliz. Zeki dünya dışı varlıkları konuşabilecek sistem ve mantığa, bilince sahibiz. O yüzden de artık zamanın bizi oraya doğru götürdüğünü ve aramızdaki temasçılar, bakın kendinize güvenin. Siz ne yaşadığınızı çok iyi biliyorsunuz. Evet, biz bu yaşadığımız deneyimleri %100 deyip insanları kodlayamayız. Bu böyle olacak diye diretemeyiz ama biz öngörülerimizin çıktığını, kolektifte görülen rüyaların, kolektifte telepatik konuşmaların, kolektifte ayrıca boyutlar arası buluşmanın olduğunu biliyoruz. Şimdi burada temasçı arkadaşlarım, uyanalım. Uyanıştasınız. Kendinize güvenin. Gördüklerinizi not alın ve saçma da gelmiş olsa insanlara arşivleyin, bırakın. Bunlar zaten maalesef ki bakın biz de hayran değiliz bunların çıkmalarına ama bunlar oluyor. Bunlar maalesef yine birileri tarafından planlanabilir. Kolektife, çünkü planlanan şey de enerjidir ve kolektife bizlere de yayılıyor ve dünyayı koruyan görevliler var. Bu görevlilerin içinde gerçekten bizim de rehberlerimiz var. O melekler rehberlerimizle, rehberlerimiz bizimle iletişim halinde, ruhsal alemde ve bizler de bu aldığımız bilgileri kendimize, bakın kendimizde tutup da sadece seyirci olarak kalmak yerine ufak da bir video olmuş olsa, yazılı bir metin de olmuş olsa bir yerlere bırakma sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum. Kendimize güvenelim. Özellikle temas yaşayan, mühürleri çözülmüş ve ruhsal alemden bilgi alan bilgiyi aktarsın, kendine saklamasın diyorum. Deneyimimle ilgili inşallah olmaz diyorum. İnşallah yanılırım, inşallah yanılırız.